Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere dördüncü sınıf Türkçe Çalışma Kitabı yüz on dört, yüz on beş, yüz on altı, yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi, yüz yirmi bir, yüz yirmi iki, yüz yirmi üçüncü sayfaları vereceğim. Deyimler Metni Etkinlik Cevapları. dördüncü sınıf Türkçe Meb Yayınları Çalışma Kitabı sayfa yüz on dört. Hazırlık çalışmaları birinci. Aşağıda halk kültürümüze ait bazı kalıp ifadelerle ilgili açıklamalar, bunların kullanım alanlarına yönelik örnekler verilmiştir. Örneklerin yanındaki harfleri kullanarak eşleştirme yapınız. Cevap: Atasözü, uzun deneme ve gözlemlere dayalı söylenmiş ve halka mal olmuş öğüt verici nitelikteki söz, deme, mesel, sav. D. Ninni. Annelerin çocuklarını uyutmak için ezgiyle söyledikleri sözlerdir. Bu ürünlerde bebeklerin özelliklerini, annelerin iyi dileklerini ve sevgiyi ortaya koyan ifadeler yer alır. A. Deyim. Genellikle gerçek anlamında az çok ayrı, kendine özgü bir anlam taşıyan kalıplaşmış söz öbeği, tabir. C. Tekerleme, genellikle masallarda kullanılan söz semalarına dayanan kalıplaşmış eğlenceli sözler. B. dördüncü sınıf Türkçe Meb Yayınları Çalışma Kitabı sayfa yüz on altı cevapları. Birinci çalışma soru. Aşağıda tezgah kelimesi ve nevri dönmek kelime grubu için açıklamalar verilmiştir. Bunlardan hangileri kelimenin ve kelime grubunun metnindeki anlamıdır? Uygun olan açıklamanın yanındaki kutuyu işaretleyiniz. Cevap: Tezgah. Genellikle dükkanlarda satıcıların önünde uzun masa. Nevri dönmek, belli etmemeye çalıştığı bir öfkeye kapılmak, çok sinirlenmek. dördüncü sınıf Türkçe Meb Yayınları Çalışma Kitabı sayfa yüz on yedi cevapları. İkinci çalışma. Soru. Aşağıdaki soruları Deyimler adlı metne göre cevaplayınız. Çocuğun dedesinin özellikleri nelerdir?
Cevap: Başkalarını da düşünen, esnaflık yapan, gelenekçi biridir. Çocuk neden armutların saplarını koparıp üzümlerin çöplerini ayıklıyor? Cevap: Çünkü çocuk dedesinin söylediği deyimi yanlış anlıyor. Normalde mecaz anlamlı kullanılan deyim çocuk tarafından gerçek anlamlı zannediliyor. Çocuğun de- dedesinin meyve ve sebze satmamasının nedeni nedir? Cevap: Çünkü biz bakkalız, biz manavlık yaparsak manavlar ne kazanacak diyerek onları da düşündüğünü anlıyoruz. Üçüncü çalışma. Soru: Aşağıdakilerden hangisi metnin ana düşüncesidir? İşaretleyiniz. A. İnsanlar birbirleriyle deyimler aracılığıyla iletişim kurarlar. B. Çocuklar bildikleri deyimlerin sayısı az olduğundan hata yaparlar. C. Deyimlerin anlamlarını öğrenmek için onunla ilgili bir yaşantımız olmalıdır. D. Deyimlerin anlamını bilmezsek karşımızdakini anlamayıp hatalı davranabiliriz. Doğru cevap D seçeneği. Deyimlerin anlamını bilmezsek karşımızdakini anlamayıp hatalı davranabiliriz. Dördüncü sınıf, dördüncü çalışma. Soru: Aşağıdaki deyimlerden hangisi çocuğun dedesinin Nevriye Hanım için söylediği armudun sapı, üzümün çöpü deyimi ile anlamca birbirine yakındır? Aşağıya yazınız. Cevap: Burun kıvırmak deyimi daha yakındır. Dördüncü sınıf Türkçe Meb Yayınları Çalışma Kitabı sayfa yüz on sekiz cevapları. Beşinci çalışma. Soru: Aşağıda verilen deyimlerin anlamlarını sözlükten bulunuz. Her deyimde anlatılmaya çalışan durumu zihninizde canlandırınız. Boş çerçevelerin içine bu durumu ifade eden bir resim yapınız. Daha sonra deyimleri anlamlarına uygun olarak birer cümlede kullanınız. Eli ayağına dolaşmak. Duygusal bir nedenle ne yapacağını şaşırarak düzensiz karışık iş yapmak. Cümlem: Sınavlar üst üste gelince eli ayağına ayağa dolaştı. Kulak kabartmak, belli etmemeye çabalayarak dinlemek. Cümlem: Kapı arkasında konuşanlara kulak kabarttı. El üstünde tutmak, ki bir kimseyi çok saygı ve sevgi göstermek ve onu çok sevmek. Cümlem: Yeni doğan bebeklerini el üstünde tuttular. Daldan dala konmak, sık sık iş, durum, konu ya da düşünce değiştirmek.
Cümlem, durmadan daldan dala atlayarak konuyu anlatamadı. Pireyi deve yapmak, küçük, önemsiz bir olayı çok büyütmek, abartmak. Cümlem, matematiği pireyi deve yaparak başarılı olmadı. Üstüne düşmek, bir kimseyle veya bir şeyle çok ilgilenmek. Cümlem, sevdiği öğrencilerin üstüne düşerek başarısını başarı kattı. Göz gör, göze girmek, davranışları ya da yeteneğiyle sevgi ve güven kazanmak. Cümlem, yaptığı çalışmalarla öğretmeninin gözüne girdi. Dördüncü sınıf Türkçe Meb Yayınları Çalışma Kitabı sayfa yüz on dokuz cevapları. Soru: Aşağıdaki şiiri vurgu ve tonlamaya dikkat ederek okuyunuz. Daha sonra şiiri ezberleyiniz ve aile üyelerinizin karşısında ezbere okuyunuz. Türkçemiz. Annenden öğrendiğinle yetinme. Çocuğum, Türkçeni geliştir. Dilimiz öylesine güzel ki durgun gözlerimizce duru, akarsularımızca coşkulu. Ne var ki çocuğum, güzellik de bakım ister. Önce türkülerimizi öğren, seni büyüten ninnilerimizi belle, gidenlere yakılan ağıtları, her sözün en güzeli Türkçemizde, diline yakı-, takılanları ayıkla, yabancı sözcükleri at. Rıfat Ilgaz. Dördüncü sınıf Türkçe Meb Yayınları Çalışma Kitabı sayfa yüz yirmi cevapları. Yedinci çalışma. Soru: Aşağıdaki soruları Türkçemiz metnine göre cevaplayınız. Şiirde dilimizin üretken, gelişmeye açık, yaşayan bir dil olduğu hangi benzetme ile ifade edilmiştir? Durgun göllerimizce duru, akarsularımızca coşkulu. Dili coşkulu akarsuya benzetiyor. Şaire göre Türkçemizi korumak ve geliştirmek için neler yapılması gerekiyor? Cevap: Türkçemizi korumak ve geliştirmek için öncelikle yabancı ülkelerin kendi dillerini korumak için neler yaptıklarına bakmamız gerekir. Örneğin Fransa'da İngilizce istilasını engelleyebilmek için kanun dahi çıkarılmış. Fransa kendi ülkesi içerisinde birçok etnik ırk olmasına rağmen Fransa'da Fransızca konuşmak zorunludur. Fransa Avrupa'nın dil bakımından en milliyetçi ülkesidir.
Öyle ki insanlar iyi derecede İngilizce bilmelerine rağmen ülkelerinde İngilizce konuşmazlar. Almanya, Latince ve Fransızca dili adı altında bin beş yüz otuz dört yılında ve de Goethe ve Schiller büyük edebiyatçılar Alman dilinin sadeleşmesini ve gelişmesini sağlamışlardır. Özellikle Alman Dilini Korumak Derneği kurarak İngilizce kullanımını reddetmişlerdir. Bunun gibi daha birçok ülkeye örnek verebiliriz. Ülkemize birçok coğrafi konumdan dolayı ve de din kardeşliğimizden kaynaklı olarak Türkçe, Farsça ve Arapça kelimeleri girmiştir. Osmanlı döneminin son dönemlerinde ise batılaşma hareketleri içerisinde çok sayıca, sayıda Fransızca kelime girmiştir. Dilimize bu yabancı kelime istilasından korumak için Türkçemizi sadeleştirmeli. Türk halk şairlerine, romancılara, edebiyatçılara büyük görev düşmektedir. Özellikle sokaklarda gördüğümüz tabelalarda yabancı kelimeleri çıkarmalı ve de yerine Türkçe kelimeler koyulmalıdır. Türkülerimiz, ninnilerimiz, ağıtlarımız dilimiz için neden önemlidir? A. Çocuklara yazıldıkları için. B. Bir ezgiyle söylendikleri için. C. Dilimizin güzelliklerini ve duygularımızı ortaya koydukları için. D. Eski zamanlarda söylendikleri için. Doğru cevap C. Dilimizin güzelliklerini ve duygularımızı ortaya koydukları için. Dördüncü sınıf M E B Yayınları Çalışma Kitabı sayfa yüz yirmi cevapları. Sekizinci çalışma. Soru. Aşağıdaki açıklamayı okuyunuz. Siz de dilimize giren ve yaygın olarak kullanılan bazı kelimeler belirleyiniz. Bu kelimeleri ve önereceğiniz Türkçe karşılıklarını açıklamanın altındaki panoya yazınız. Cevap: Aidat, ödendi, ödenti, airbag, hava yastığı, buton, düğme, corner, köşe, dijital, sayısal. Dördüncü sınıf Türkçe M E B Yayınları Çalışma Kitabı sayfa yüz yirmi iki cevapları. Dokuzuncu çalışma. Soru. Aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Okuduğunuz metinlerden, yaptığınız çalışmalardan ve bu görsellerden hareketle dilimizin değerine ve korunması gerektiğine yönelik mesaj içeren bir söz oluşturunuz. Aşağıda verilen alanda bu sözü kullanarak bir afiş tasarlayınız. İletişimde sözün doğrusu. Özenti olma, özenli ol. Düzgün Türkçe kullan.
Onuncu çalışma. Soru. Aşağıdaki ifadeleri birer atasözüdür. İfadeleri inceleyerek bir ifadenin atasözü olması için taşıması gereken özelliklerden birini belirleyip aşağıya yazınız. Cevap. Kimin söylediği belli değildir. Eski dönemlerde söylenen sözlerdir. Kısa ve özlü sözlerdir. Kalıplaşmış sözlerdir. Herhangi bir değişikliğe uğramazlar. Genellikle mecaz anlam taşırlar. dördüncü sınıf Türkçe Meb Yayınları Çalışma Kitabı sayfa yüz yirmi üç cevapları. on birinci çalışma. Soru. Aşağıdaki yönergeleri sırasıyla uygulayınız. A. Bir gün boyunca televizyonda çevrenizde, ailenizde yapılan konuşmalara dikkat edip, konuşmalarda cümlelerden ilginç bulduklarınızı not alınız. B. Not aldığınız konuşmalarda geçen Türkçemizin bozulduğuna inandığınız yanlış kullanılan ve söylenen kelimeleri belirleyiniz. Bunları aşağıdaki çalışma yaprağına yazınız. C. Seçtiğiniz kelimeler yazdıktan sonra çalışma yaprağındaki diğer bölümleri doldurunuz. Cevap: seçtiğim kelimeler. Abes, anlamsız, saçma. Adapte, uyum. Aktif, etkin, amatör, deneyimsiz, anons, duyuru, antrenör, çalıştırıcı. Kelimelerin doğru kullanımı: anlamsız, saçma, ikinci uyum, üçüncü etkin, dördüncü deneyimsiz, beşinci duyuru, altıncı çalıştırıcı. Kelimelerin doğru şekilde cümlelerde kullanımı. Birinci, anlamsız, saçma. Aile arasında anlamsız ve saçma konuşmalar geçti. İkinci, uyum. Arkadaşlarıyla uyum içerisinde oyun oynuyordu. Üçüncü, etkin. Etkin bir şekilde arkadaşlarıyla iletişim kurardı. Dördüncü, deneyimsiz. Deneyimsiz olduğu konularda ailesi yardım etti. Beşinci, duyuru. Okulların tatil duyurusu yapıldı. Altıncı, çalıştırıcı. Takım çalıştırıcı eşliğinde koşu yapıyordu. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük cevaplarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.